Daire karanlıktı. Sadece koridordan sızan loş ışık birkaç mobilyanın silüetini ortaya çıkarıyordu. Necla Hanım'ın eski eşyaları hala buradaydı. Yıpranmış bir koltuk, tozlu bir sehpa, duvarda solmuş bir tablo. Hava ağırdı. Nemli ve küflü bir koku burnumu doldurdu. "Kim var orada?" diye seslendim ama sesim titrek ve zayıftı. Cevap yoktu. Sadece fırtınanın uğultusu. O sırada bir tıkırtı duydum. Yatak odasından geliyordu. Adımlarım istemsizce o yöne kaydı. Elimde telefon, feneri açtım. Işık dar koridoru aydınlattı ama şekiller sanki kendi başlarına hareket ediyormuş gibi titriyordu. Yatak odasının kapısı da aralıktı. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki kulaklarımda kendi nabzımın sesini duyuyordum. Kapıyı ittim ve içeri baktım. Oda boştu. Sadece bir yatak, bir dolap ve yerde eski bir halı. Ama o koku, o koku buradaydı. Daha yoğun, daha iğrenç. Sanki bir şey çürüyordu. Tam geri dönmek üzereyken dolabın içinden bir ses geldi. Hafif, boğuk bir inleme. Çığlık değildi bu ama birinin acı çektiği belliydi. Telefonun ışığını dolaba tuttum. Elim titriyordu. "Kim var orada?" dedim tekrar, bu sefer sesim daha yüksekti ama korkudan çatallaşmıştı. Yanıt yerine dolabın kapağı yavaşça açıldı. İçimden bir ses kaçmamı söylüyordu ama ayaklarım yere mıhlanmıştı. Dolabın içinde bir battaniyeye sarılmış bir şekil vardı. İnsan gibiydi ama yanlış. Çok yanlış. Battaniyeyi çektim ve gördüğüm şeyle kanım dondu. Bir manken, eski plastik bir manken ama yüzü. Yüzü Necla Hanım'a benziyordu. Gözleri oyulmuş, ağzı garip bir şekilde boyanmıştı, sanki çığlık atıyormuş gibi. Ama bu bir manken değildi. Cildi gerçekti, sıcak ve yumuşaktı. Bir insan cildi. Ve o sırada göğsünün hafifçe inip kalktığını fark ettim. Hayattaydı. Ama nasıl? Necla Hanım ölmüştü. Ölmüştü değil mi? Çığlık atmamak için kendimi zor tuttum. Telefonu düşürdüm. Işık yere savruldu. Tam o anda arkamda bir gölge hareket etti.